Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Geldik en kısa diyebileceğimiz ama en veciz olan surelerden birisi Asır suresi. Mekke'de inmiştir. İnsanın mutluluk ve bedbahtlık bu hayatta başarı veya zarar, helakın sebebini açıklamak için gayet veciz ve açık bir şekilde gelmiştir. Allah asra yemin biçimde insan ömrünün sona erdiği zaman ve bu zamanda bulunan çeşitli fevkalade şeylere, yani olağanüstü şeylere, Allah'ın kudretini ve hikmetini gösteren ibretlere yemin etti ki dört vasfı taşıyanların dışında bütün insanlar ziyanda ve kayıptadır. Bunlar iman, salih amel, hakkı tavsiye ve sabra sarılmaktır. Bu dört şeyin faziletinin esasları ve dinin temelleridir. Bak bu dört şey faziletin yani iyiliklerin esasları, temeli ve dinin temelidir. Bundan dolayı İmam Şafii Allah bu süreden başka bir şey indirmemiş olsaydı bu insanlara yeterdi demiştir. Gerçekten doğru söylemiş. Tefsire gelince vel asri innel insane lefi husr. Zamana yemin ederim ki insan zarardadır. Çünkü o dünyayı ahirete tercih etmekte. Nefsani ve şehvani arzularına mağlup olmakta. Zaman içinde çeşitli enteresan ve harikulade şeyler, ibret ve öğütler bulunduğu için Allah ona yemin etti. Zamanda neler yok ki? Değil mi? Zaman nelere gebedir ki? İbn Abbas, asır zaman demektir. Allah çeşitli ve harikulade şeyleri kapsadığı için ona yemin etti. Katade, asır gündüzün sonu, gündüzün son saatleridir. Allah duhaya yani kuşluk vaktine yemin ettiği gibi buna da yemin etti. Çünkü bunlarda Allah'ın sonsuz kudretini gösteren deliller ve etkin öğütler vardır. Zaman insanoğlunun en önemli unsuru olduğu için Allah ona yemin etti. Zira geçen her an için hiç şüphesiz senin ömründe geçmekte ve eceline eksilmektedir. Nitekim şair, şüphesiz biz geçirip tükettiğimiz günlere seviniyoruz. Oysa geçen her gün ömründe bir eksilme demektir. Evet, bugün de bitirdik. Akşam ettik. Nasıl akşam ederiz diye diyoruz değil mi hepimiz? Çünkü hayat gerçekten bazen hele bu toplumda yaşamak başlı başına bir musibet. Bir adam çalışıyorsa, günde 13-14 saat çalışıyorsa o adam haklı olarak bir an önce bu ömür bitsin de, yani bugün bitsin de işte kurtulayım diye mesela. Değil mi? Bugün de atlattık. Halbuki insan her geçen gün ne yapıyor? Eksiliyor ömründen. Kurtubi, Allah asra yani zamana yemin etti çünkü durumların değişmesi sebebiyle zamanda bir uyarıcılık ve bu hallerin değişmesine yaratıcının varlığını gösteren deliller vardır. Bazıları da şöyle der: bu ikindi namazına yemindir. Çünkü bu namaz namazların en faziletlisidir. İllellezine amenu ve amilus salihat. Ancak burada iman edip salih amel işleyen kimseler bunun dışındadır. Yani husranda değillerdir. Çünkü Değerleri olana karşılık değersizler değerinizi satmışlar. Geçici değersizi satmışlar. Geçici arzular yerine kalıcı iyi ameller işlemişler. Ve tevasav bil hakkı. Birbirlerine hakkı ve yani imanı tasdik ve Allah'a ve bütün hayırları tavsiye etmişler. Şöyle yap, bunu yap, şöyle de, böyle. Ve günümüzdeki psikologların insanlara tedavi etmeye başlayacakları zaman ilk dedikleri şeylerin bir tanesi nedir? Konuşmak değil mi insanlar? Böyle hasbihal etmek. Mesela günümüzde belki insanların çok hasta olmalarının sebeplerinden bir tanesi de insanlar birbirleriyle konuşmuyorlar. Birçok neden var. Çalışma var. Abi hemen birileri diyecek ki işte telefona bağlanıyorlar. Bir tek telefon değil yani. Adam gidiyor mesela diyelim ki haftada 6 gün çalışıyor. Sabah 8, akşam 8. Zaten 2-3 saatte yolda geçiyor. Bu zavallı adam hasta olmasına ben mi olayım yani? Hani örnek olarak diyorum. Değil mi? Düşün yani gidiyor makinelerin içerisinde Kızılderili'nin dediği gibi bir kutuya giriyor. Otobüse biniyor. İşte ismi servis. O kutuda çıkıyor, tekrar giriyor. Bir tane beton içerisine giriyor değil mi? <laughs> Orada da yine aynı şekilde. Bir de gürültü falan varsa zaten bu adamı düşün. Zaten meslek hastalıkları dediklerimiz şey var ya. Adam ya işte kulaklarında sorun oluyor. Ne bileyim ben. Eğer ortamda zaten kokulu bir ortam varsa daha başka şeyleri geçiriyor. Ne oluyor? Konuşmuyor mesela. Halbuki insanların gerçekten birbirlerine konuşmaları gerçekten şifadır. Ama işte insanların yok maalesef. Birbirlerine ve tevasa bil hakkı, birbirlerine hakkı tavsiye etmek. Bakıyorsun mesela adam sana hakkı tavsiye ediyor. Üf, eğer biraz senden üstünse bak diyor ki ben şunları şunları yaptım, sen de bunları yap diyor yani akıllı oluyor işte. Şöyle geçin işte diyor, zengin olursun. Bizim tecrübelerimize faydalan gibi. Sana sabrı falan tavsiye etmiyor. Hakkı tavsiye etmiyor. Seni aşağılıyor aslında da ama işte güya öyle görünüyor. Yani gerçekten böyle hasbi, yani harbi, böyle insanların hiçbir çıkarın olmadığı, hiçbir işte alttan üste bakma meselesi olmadığı, kimsenin kimseye... Ya düşünün insan şöyle bir ortamdasın mesela diyelim. Şöyle tipler var. Bir insan sana böyle konuşmadığı zaman veya böyle biraz sanki soğukmuş gibi muamelede bulunduğu zaman insan onda bile rahatsız oluyor. Mesela biraz önce işte kardeş dedi ya hocam direkt bana baktın söyledin yani. Bu bile <laughs> değil mi? İnsan için rahatsızlık oluşturabilecek bir şeydir. Niye? Onun için hakikaten hasbilik yani böyle içtenlik, yani günümüzde hani şeffaflık diyoruz ya, bu önemli. İşte ve tevasa bil hakkı, birbirlerine hakkı tavsiye edin. Yani mesela şöyle, böyle iş olsun diye teselli olsun diye değil. Bu dünyanın gerçekten geçici olduğunu, bizim elimizde olanın, ama şimdi insan bunu kail olması, ikna olması, kail olmak bambaşka bir şey. Kail olmak ne demek?
Gail esasen meselenin bütün yerine vakıf olmuş, artık mutmain olmuş adam demektir. Şimdi mesela diyelim formalite cevap anlatıyorsun. Sabret işte diyelim ben zenginim diyorum. Adama diyorum ki sabret diyorum. Allah fakirleri sever işte mesela fakirler şu kadar önce cennete girecek. Bu adamla dalga geçmek gibi bir şeydir yani. Yani önce eğer o adama onu söyleyeceksen, değil mi yani eğer zengin bir adamsan o adamla biraz paylaşacaksın ki veya varsa ihtiyaçlarını gidereceksin ki onunla samimi bir şekilde konuşacaksın. Bunlar yok ki. O yüzden muhabbetin yani konuşmanın hiçbir değeri yok maalesef günümüzde. Ne yapıyor? Böyle fuzuli konuşmaktansa telefon oynamak daha iyidir. Değil mi? Adam konuştuğu zaman zaten hasta olacaksa hasta olmasın. Hiç olmazsa sosyal medyaya falan giriyor. Orada daha başka bir dünyada yaşıyor. Yani bu iyi anlamda söylemiyorum. Zaten hayatta karşılığı yok. İnsanlar birbirlerine ya menfaatleri olduğundan dolayı ya bir çıkarı vardır. Ya onu aşağılamak için ya bir işi düşmüştür. Ne bileyim bundan dolayı konuşuyor. Zaten bunun da farkındasın. Ya da konuştuğu zaman onunla muhabbet ettiği zaman başına musibet gelecek adamın. Ondan dolayı yani bir pisliğine alet edecek adamın. Ondan dolayı konuşmamak daha iyidir o yüzden. Gerçekten de günümüzde de böyle yani. Böyle gerçekten samimi bir şekilde yani dediğimiz gibi hasbi bir şekilde durumu ortaya koyan maalesef durum olmadığından dolayı insanlar ya televizyona ya telefona yöneliyorlar. Ondan sonra ya bizim başımıza ne felaket gelse bu telefonun yüzüne falan. Yalan. Külliyen yalan. Böyle samimi ortamlar olsun. Mesela böyle bir ortam düşünün. İnsanlar gelseler normal zamanlarda da burada rahat edebilecekleri, muhabbet edebilecekleri, dertleşebilecekleri bir ortam olsa, varsa bir maddi anlamda birbirleriyle yardımlaşırsalar hayatın akışı güzel olmaz mı? Düzelmez mi? Yok ki yani. Geliyorsun oturuyorsun adam yanına. Şu kadar para kazandım. Şöyle ettim, böyle ettim, şunu şöyle yapacağım, bunu böyle verdim. Fakir bir adamsa canı sıkılır ulan der, perişan olmuş gitmişiz ya. Biz ömür boyunca çalışsak da iki yakamız bir araya gelmeyecektir. Adamın canı sıkılır, morali bozulur. Doğru mu? Ondan sonra bu adamı neymişti? Muhabbet ettik. Ne muhabbeti? Adamın canı sıktın. Tamam, hayatını alt üst ettin. Ondan sonra gönderdin evine. Durum bu. Bugünkü insanların durumu maalesef böyle. Bizim durumumuz böyle yani. Allah bize merhamet etsin. Ve tevasabil hakkı. Birbirlerine hakkı yani iman, tasdik ve Allah'a ibadeti ve bütün hayırları tavsiye etmişler. Ve tevasabil sabr, sıkıntı, musibet ibadet etme ve haramları terk etme hususunda birbirlerine sabrı tavsiye etmişlerdir. Evet. Sabrı tavsiye etmişlerdir. Haramları terk etme. Mesela diyelim işte böyle ateşi olan bir tane genç şey yapmak istiyor. Tamam adam evlenecek, belki gücü de yok. Ya sen sabret, şöyle et böyle et diyor. Adam bakıyor.
Oralı değil. Tamam diyor, zaten ben başımın çaresine bakarım. Gidiyor. Gerçekten de arkadaşlar bu hasbilik önemli. Yani bunlar gerçekten hasbi olarak, yani gerçekten Allah için insanlar birbirlerine değer vererek yaptıkları zaman olur. Böyle ortamlar olmadığı zaman ortamlarda zaten bulunmanın da bir faydası da yoktur. Gerçekten de öyle. Bir uyarı. Beyhaki Eşşuab'da Ebu Huzeyfe der ki radıyallahu anh, bu zat sahabeden idi. Şöyle dedi, rivayet olunur. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ashabında iki adam buluştuklarında biri diğerine El-Asr suresini okumadan ve birbirlerine selam vermeden ayrılmazlardı. Şimdi bunu da insanlar şeyini yapmışlar. Adamlar bir araya geliyorlar. Dağılacaklar zaman vel asrın insan efi husun yerlerine yamam sanatı tavasımın hak ve tavasabis sabr. Onu okuyorlar, dağılıyorlar. Eskide bu işte İslami çalışmalar falan yapan adamlar genelde çok şimdi unutulmuş. Bir de hiç onunla alakası olmayan şeyler yapıyorlar. Gerçekten böyle bir mesele diyelim. Yani bunu yapmışlar ama hakkını vermişler. Bize sadece dilimize alışmış. Tamam mı? Örf olsun diye, adet olsun diye, adet yerini bulsun diye, tamam mı? Maksat hasıl olsun diye yapılıyor. Yani pratikte karşılığı yok. Allah bize merhamet etsin. Asır süresi bitmiştir. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.